İyi günler arkadaşlar. Bugün sütlaç yapacağız fırında. Bir çay bardağı pirincimiz yıkayıp tencereye alıyoruz. üç bardak soğuk suyumuzu koyup yumuşayana kadar pirinçlerimizi pişiriyoruz. Sonra bir litre sütümüzü ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz bir on beş dakika daha. Bir bardak şekerimizi de ekliyoruz. Bu arada nişastamızı ve sütümüzü karıştıralım. Bir bardak şekerimizi ekledik kaynayan tenceremize. Vanilyamızı ekleyelim nişastalı suyumuza, sütümüze pardon. Bunu karıştırarak tenceremize ilave edelim. Ve bir on beş dakika böyle pişirelim, kaynatalım karıştırarak. Karıştırmamız gerekiyor dibine tutmasın diye. on beş dakika pişirdikten sonra kaselerimize dolduruyoruz.
Tepsimize soğuk su ekliyoruz. Yarısına gelecek şekilde ve fırına sürüyoruz. Üst fırının üst ızgarasını açıp üstünü kızartıyoruz sadece ve servis. Servise hazır. Sadece üstünü kızartıyoruz. Dolapta iki üç saat dinlendirdikten sonra tatlımız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.